Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz aldatma ve aldatılma. Evlilik dışı ilişki yaşadıktan sonra neler oluyor? Evlilik mutlaka aldatmadan sonra bitirilmeli midir? Kısaca nasıl baş edebileceğiz? Bunlarla ilgili bir paylaşım yapacağım bugün. Dikkatinizi çekeceğini umuyorum. Lütfen yine rahat kahvenizi, çayınızı alıp koltuklarınıza oturup bir kağıt kalemle de not tutabilirsiniz. Şimdi konumuza başlamadan önce 30 Ekim'de İzmir'de meydana gelen depremde kaybettiğimiz 114 vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum aynı zamanda. İnşallah yaraları, zararları en kısa sürede giderilecektir. Tabii ki herkesin de buna elini sıvaması gerekmektedir. Bunu da burada belirttikten sonra bugünkü konumuza geçebiliriz. Şimdi aldatma, evliliği ya da ilişkisi devam eden bir kişinin başka biriyle, diğer bir kişiyle flört etmesi. Bakın, flört etmesi de giriyor aldatmaya. Yani yalnızca fiziksel bir yakınlaşma değil. Flört etmesi ve birlikte olması aldatma durumudur. Şimdi genellikle ne zaman aldatmalar vuku buluyor diye tespit edildi. Bunlar ilişkinin monotonlaşması. Nedir monotonlaşma? Başlangıçta heyecanla başlanan ilişkilere daha sonra sıkıcı, birbirini izleyen, hiçbir sürpriz olmadan her gün aynı şeylerin yaşanması monotonlaşmasıdır ilişkinin. İlişkide duygusal yakınlığın olmaması ya da varsa da sonradan bu yakınlığın bozulması. Arada cinsel sorunlar olması ki bunu belirtmiştik cinsel sorunlarla ilgili videomuzda. Bu bir kısır döngü. İlişkinin bozulması da cinsel sorunları getirir. Cinsel sorunların olması da ilişkiyi bozar. Ve diğer bir aldatma nedeni dedik ne? İletişim eksikliği. Evet. Şimdi sorunların bulunması ile ortaya çıkan aldatmada 3 şekil görülmekte.
Kronik aldatıcılar. Bunlara bir çözüm yok maalesef. İlişkisi ne kadar güzel giderse gitsin, kendisinde sağlıklı bir yapı bulunmaması nedeniyle bireyler bir ilişkiyi sürdürememekte, sürekli aldatma durumuna girmektedir. Yani bunda belki duygusal bir yakınlık da kurmasına gerek yoktur. Yeni bir ilişki aramaktadır. Bunlar kronik aldatıcılar. Bunlara çok fazla çözüm yok. Belki işte bir terapiyle bir miktar düzeldiği tespit edilmiştir. İlişkide sorun olduğunda dedik, normalde aldatma potansiyeli olmayan ancak ilişkisinde bir problem olduğunu, en az bir problem olduğunu düşünen bireyler bunu düzeltmek, bunu telafi etmek amacıyla bir aldatma durumuna girebilmektedir. Başka bir kişi tarafından bu ilişkiye çekilmesi, işte biliyorsunuz iş ortamları, çevre, işte iş yemekleri, eğer kuvvetli bir kişilikle tanışıyorsa bu kişi, ilişkiye çekilme durumu olabilmektedir. Tabii bunda da gene evdeki ilişkinin, evliliğin zayıflığından, eğer bir kronik aldatıcı değilse, evdeki ilişkinin bozulmasından istifade edilebilmektedir. Aldatma kronik değil, bir kez olmuşsa ve duygusal olmayıp yalnızca fiziksel olarak gerçekleşmişse ve bitmişse, yani işte bize geldiği zaman bu olay bitmişse, çift olarak geldiklerinde bu ilişkinin, evliliğin kurtarılma ihtimali çok yüksektir. Şimdi kısaca neler yapılmalı demiştik. Aldatılan veya aldatan kişi ilişkinin bozulacağı endişesiyle susma yerine konuyu ve kuşkularını partneriyle paylaşması, bunları sorması, destek istemesi yararlı olacaktır. Aldatılan eş mesela şöyle sorular sorabilir. Benimle eskisi gibi ilgilenmiyorsun. İlişkimizde sorunlar var.
Başka birisi olduğunu hissediyorum. Böyle bir durum var mı? Gibi sorularla eşinin itiraf etmesini sağlayabilir. Bazen bu güçtür, itiraf ettirilemeyebilir. O zaman somut deliller gerekir. Yani bugün işte dedektiflik bürosuna başvuran kişilerin sayısı hiç de az değildir. Aldatan eş Türk Medeni Kanunu'nun 185. maddesi eşleri sadakatle görevlendiriyor. Bu bir yükümlülük. Ancak buna rağmen hatta evliliğini, ilişkisini sonlandırmak istemeyen kişi eşi tarafından şüphe soruları geldiğinde yaşadığı durumu anlatması doğru olacaktır. Yardım isteyecektir eşinden. Evet, ben böyle bir şey gerçekleştirdim. Senin yardımın gerekiyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Pişmanlık duyuyor. Kronik aldatıcı değil. Bir daha böyle bir şeyin olma ihtimalini düşünmüyor. Bir kere oldu, bana nasıl yardımcı olabilirsin diye eşinden, aldatan eş de destek isteyecektir. Aldatmanın ortaya çıkmasıyla tabii ki güven duygusu zedelenecektir. Huzursuzluklar yaşanacaktır. Çiftlerin buna rağmen ilişkilerini yeniden inşa ederek yakınlaşıp bağlarını kuvvetlenmesi de sıkça görülmektedir. Çünkü o arada herkes kendi hatalarını önüne koymaktadır. Ve bu koyduğu hatalarını da düzeltmeye istekli ise, yani ilişkinin bitmemesine, evliliğin sonlanmamasına istekliyse mutlaka bu sorunların da ortadan kalkması için elinden gelen çabayı gösterecektir. Zaten güzel şeyler çaba ister arkadaşlar. Aldatılan eş itiraftan sonra ne gibi duygular yaşar? Gelin bir de onlara bakalım. Aldatılan eş itiraftan sonra, tespitten sonra öfke, üzüntü, kızgınlık, sıkıntı, tedirginlik, uykusuzluk, depresyon, özgüven eksikliği, onur gurur yaralanması gibi kişiden kişiye değişen sıkıntılar yaşamaktadır. Bu birkaç ayda sürebilir.
Tabii ki her kötü duygu gibi geçicidir. Bunu uzun süreli yaşamak zaten mümkün değildir. Aldatan eş ise itiraftan sonra şaşkınlık, çaresizlik, ne yaptım ben? Belirsizlik, ne olacak? İlişkimiz ne olacak? Öfke durumu, yalnızlık, yalnız kaldığını hisseder. Çünkü eşi bir süreliğine onu o duygusuyla, aldatılmanın verdiği duyguyla onu yalnız bırakacaktır. O da kendini yalnız hissedecektir. Suçluluk, utanç gibi birçok karışık duygular yaşayabilir. İtiraftan sonraki dönemde aldatılan eşin aldatanı tehdit etmesi, kötülemesi, işte başka üçüncü kişilere anlatması, cinsel ve başka cezalar vermesi, ilişkinin büsbütün kopmasına ve ayrılığa bile neden olabilecektir. Bunlar yani yanlıştır. Tehdit yok, ceza yok. Düşünme devresi. Artık bir şeyler ortaya çıktı. Herkes kendine düşen sorumlulukları yerine getirecek. Çünkü ilişkinin devam edilmesi isteniyor. Zaten devam edilmeseydi başka yöntemler aranacaktı. Devam edilmesi istendiği için ikilemde kalmak kadar kötü bir şey yok arkadaşlar. Yani kararı verip ben bu ilişkiyi devam ettireceğim. Ve o kişiye süre tanımalıdır. Yani aldatılan eş, aldatan eşe süre tanımalıdır. O arada yaralar sarılacaktır. Alışılmış düzenin bozulması çiftin çocukları olsa da olmasa da hiç kolay değildir. Özellikle gelenek ve görenekler, kişilerin geldikleri ailelerden edindikleri tecrübeler kolayca çekip gitmelerine engel olacaktır. Gidemeyeceklerdir. Ve bu dönem çok önemlidir. Her güzel şeyde olduğu gibi dedik, evliliğin devamında da çaba gereklidir. Evliliğin yapılmasından ziyade, evlilik yapılması kolay, gidersiniz hemen gün alır, nikahı gerçekleştirirsiniz. Bunun devamı, istikrarlılığı önemlidir. İtiraftan sonra çiftler bununla başa çıkamayacaklarını eğer anlarlarsa her zaman bir ilişki danışmanına başvurabileceklerini unutmamalıdırlar. Çift olarak gitmeleri önemlidir ve gittikleri zaman aldatmanın da sonlanması gerekir.
Danışmanın bu çifte kar zarar analizi yapması doğru bir yöntemdir. Sizin bu evliliğinizde, ilişkinizde ne gibi artılarınız var, ne gibi eksileriniz var, ne gibi eksileriniz oldu ve bu ilişkinin sürdürülmesi konusunda ne kadar gayrette bulunacaksınız, neler yapacaksınız? Danışman bu yönde çözümler bulmalarına yardımcı olmaktadır. Bu konuda düşünmeye teşvik etmek evliliği yeniden yapılandırabilir. Ve bazen rastladığımız bu durumdan sonra eskisinden de daha iyi bir şekilde evliliğin yürüdüğü de tespit edilmektedir. Bugün ben kapamak istiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta gene ilginç bir konumuz var. Beni takip etmeyi ve her zamanki gibi sorularınızı göndermeyi unutmayın. Biliyorsunuz ben de size en kısa sürede cevap veriyorum. Sevgilerimle.